Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. Heifer için size güzel bir video yapmak istedik. Diğer katalogdan çıkarttım arkadaşlar. Saç şekillendirme ve kurutma makinesi geliyor. iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Aynı fiyatın yeni bir şekli var arkadaşlar saç kurutma makinesi olarak. Bu da iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira satılacak. Peşin fiyatına altıya bölünecek. Bir tanesi bin beş yüz watt, bir tanesi bin altı yüz watt gücünde. Normal saç kurutma makinesi var üç yüz yetmiş dokuz lira. Erkek bakımı için tıraş makinesi var. Yine Heifer'in arkadaşlar. Şeklini bilmiyorum, şekli tam gözükmüyor ama pek de albenisi yok. Yine bakabilirsiniz. Şarjlı diş fırçası var dört yüz yetmiş dokuz lira. Polo Smart'ın Smart tartısı var. Yüz temizleme fırçası var. Altısı bir arada arkadaşlar. Geske markasının üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Akıllı bileklik var. Katlanabilir telefon tutacağı var. App'li gece lambası var. Telefonumuza uyguluyoruz arkadaşlar. Bunun fiyatı da sekiz yüz doksan dokuz lira. Heifer'in bir de elektrikli şarjlı süpürgesi var. üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Son olarak blender setimiz var. bin iki yüz doksan dokuz lira. Bu fiyatlar arkadaşlar altıya bölünecek. Tekrar söylüyorum. Yanlışlık yapmayalım. Kasalardaki bazı arkadaşlar akılları çok çalışır. Kredi kartı hemen geçirmek isterler arkadaşlar. Onları hemen altıya bölüneceğini tekrar iletin arkadaşlar. Baktı bölmedi. Ürünü yanlışta geçti. üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira elektrikli süpürge makinesi geçti arkadaşlar. Hemen ürünü iade edin arkadaşlar. Tekrardan alın arkadaşlar. Teşekkürler. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.